Hafta video atılmadığı için özür dileriz. Bu bu videodaki bu bu videoda Bursasporlu olan bir dal parçası vardır. Ama çekim yeri Trabzon'dur. Ve bu videoyu çeken Trabzonsporludur. İyi seyirler dileriz.
Güzel taşıyayım.
Merhaba arkadaşlar, ben Bursalıyım. Bugün sizlerle birlikte sokakta dolaşacağız. Ne sen Bursalı mısın oğlum? Hop. Bursaspor kraldır.
Ben de bu sesi bozuyorum. Aa,
Neyse.
bana niye vurdun?
Git la buradan. Evet, bugün sizlerle birlikte Bursaspor maçı kaç kaç bitmiş diye bakacağız.
Ben sevmem. Ben Madrid kralı.
Telefonum nerede? Dur getirip gel. Evet, Bursaspor puanına bakıyoruz. Ay gel. İkinciyiz. Bence birinci olalım. Neyse artık şu telefon.
Bakıyorsun
Ne işin var la, gel neyse. Gel oğlum.
ben yedi dokuzum, ben yedi dokuzum.
C dokuz. Sen kel Ronaldo'sun.
Ona da erkek ona diyorum.
Neyse git.
Aa.
Neyse çok adam dövdük. E bir tane daha arkadaşımız vardı. O da geliyor. Birazdan gelecek. Geliyor. Ya da gelmeyecek. Neyse bence gel. Yapıştırıcı. Tamam. Neyse. Merhaba ben Pri. Git la. Telif hakkı yememek için kapatacağım. Pardon. Evet, telif yememek için markanın logosunu kapattık. İşte. Lü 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 lü.
Selamun aleyküm aslan parçası.
Saldır la bana.
Oka.
Ya.
Selamun aleyküm.
Vay git.
Aa.
Sonra iki saldırmış.
He?
Sonra iki saldırmış.
Hop.
Memleketim Trabzon'da dayak yiyorum. Yardım edin.
Sizin arabam sonra dehşet etti. Benzeme, benzeme.
Oğlum dal, bar dal parçası konuşuyor. Bir, maşallah bir de ben de konuşuyorum.
Aa, aa,
Görünmüyorsun videoda. Göster kendini.
İşte herkese gelsin.
Göster kendini ufak.
Selamun aleyküm, ben Benzema.
Git la.
Aa,
Bursa sporlu olanlar. Bursa sporlu olanlar yoruma yazsın.
Ben Bursa'yım.
Neyse geniş ekrana geçiliyor. Evet, geniş ekrana geçtik. Ama eğilmem lazım. Na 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 na. Kim gelecekse gelsin artık. Merhaba ben Pirvane. Ne pervane mi? Git la. Pervane misin?
Sonra sonra demiş.
Fervane misin? Neyse.
Aa, oğlum oğlum odun odun. Ben şurada odun var. Neyse göstereyim. Bak sen sensin.
Ya. Ha neyse hep adamlar bulaşıyor bana.
Nasıl?
Anamın tadını şey yapalım.
Bak bu bak seni çektim. Aa, telefona aa diyor. Aa.
Telefon nasıl ağ diyor. Her, her şey konuşuyor la burada. Bu ne paralel evren mi? Herhalde paralel. Bir aha bir geldi. Bir. Beraber video çekelim.
E mama ben Trabzonluyum.
Bursa sporlu olacaksın bugünlüğüne.
Aa. Şey.
Abimiz.
Evet. Ben Bursa sporluyum. Aa.
Bursa sporlu mu? Bolu sporlu mu? Neyse. Şimdi ne yapsak? Hmm.
Evet.
X A V X Hmm.
Sizin nasıl?
Savi? Savi misin? X Avi misin?
iki bin altı yılında doğdum ben.
iki bin altı la o. Okumayı bilmiyor adam.
Savi. Savi. Ben Savi. Ben Türk konuşuyorum. Ben İspanya değilim.
Nasıl?
Aa, bak görsün yine de koyma.
Niye hep bu ses çıkıyor la? Neyse görüşürüz arkadaşlar.